Burası Taril Room diye geçiyor. Limanlarda liman tarafından gelen işçilerin dinlenmesi için olan bir oda. Güverteye çıkalım. Şu an bulunduğumuz yer lumbar ağzı. Biz buna gangway diyoruz. Yani bordo merdiveni. Sahillerde bu bordo merdiveni sahile verip gemiye iniş ve çıkışı sağlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda size gemiyi tanıtacağım. Gelin başlayalım. Oil Spill Kit Room var. Bunun içerisinde güvertede herhangi bir yağ ya da yakıt kaçağı olursa içinde malzemeler sayesinde o yağ ve yakıt kaçağına müdahale edebiliyoruz. Burası da Paint Room. İçeride bir bakım çalışması var. Hello everybody. Gemideki boyalar burada muhafaza ediliyor. Şimdi kıç tarafa geçelim. Burada da reisin store'u var. Güvertede kullandığı malzemelerin birçoğu burada. Dediğim gibi şu an bakım olduğu için biraz dağınık. Uzun bir seyrimiz olduğu için burası düzenlenip daha sonra güzel bir şekilde olacaktır. Burası geminin kıç tarafı. Burada manevralarda kullandığımız halatlar var. Bunları uzun seyir olduğu için üstünü kapattık. Halatlar uzun seyirde zarar görmemesi için, güneşten falan etkilenmemesi için. Aynı zamanda güvertede bakım yapılıyor. O malzemeler falan şu an burada. Biz bunlara baba diyoruz. Halatları bağlamak için kullanıyoruz. Bunlara da fırdöndü diyoruz. Bunlar bu şekilde dönebiliyor. Adı oradan geliyor büyük ihtimal. Bunlara da loça diyoruz. Halatları bunların arasından veriyoruz ya da fırdönlüler aralarından veriyoruz. Kıç seyir fenerleri hemen burada. Burası da bağlı olduğumuz ülkenin bayrağını astığımız yer. Şu an limanda olmadığımız için kaldırdık. Normalde bizim gemi Marshall bayraklı. Oraya Marshall bayrağı çekiyoruz. Burası toplanma mahalli. Acil durumlarda alarm çalarsa biz buraya geliyoruz. Herkesin numara sırası var. Benimki 3 numara. Acil durumda buraya gelip gelecek emirlere göre hareket ediyoruz.
Devam edelim. Burası çöp istasyonu. Biz çöpleri burada muhafaza ediyoruz. Limanlarda duruma göre çöpleri sahile teslim ediyoruz. Oksijen ve asetilen odası var. Kaynak işlerinde falan kullanıyoruz. Hemen içeriği şöyle göstereyim. Burada oksijenler var. Burada da asetilenler var. Yani gemide birçok kaynak işleri olabiliyor. Hem makinede hem güvertede. Öyle durumlarda kaynağı biz kendimiz yapıyoruz. Burası da yine liman işçilerinin yatabilmesi için gece. Suez Crew Room diye geçiyor. Bu bütün gemilerde aynıdır ismi. Şuraya atladım hemen. Burası da emergency jeneratör. Eğer geminin jeneratörlerine bir şey olursa emergency jeneratör hemen devreye giriyor. Burası Revir'in Hospital. Revir'in dışarı açılan kapısı. Biz kapılarda kaporta diyoruz gemilerde. Şu an güvertede yağlama işi var. Bu yağda grease diyoruz biz. Şimdi biz devam edelim. Şimdi şurada sarı şeyler görüyorsunuz. Bunlar kötü havalarda. Şimdi hava raporlarını biz takip ediyoruz. Kötü havalardan önce biz buraya tel çekiyoruz. Eğer baş tarafa gitme durumumuz olursa bu telleri kendimiz bağlayıp baş tarafa doğru ilerliyoruz. Bizim bu kapaklara side rolling type deniyor. Yani bu yanlara doğru açılan kapı. Ya yanlara doğru açılan kapak. Devam edelim. Bunlar hava firar diye geçiyor. Eğer balast aldığımızda balast taşırmak istersek buradan taşıyor. Ya da fazla alırsak kendiliğinden su buradan dışarı çıkıyor. Burada yine fır döndüğü loça var, baba var. Biz bu gemide spring halatları, halatlardan daha sonra bahsedeceğim. 5, 7 ve 6 numaralı ambarların arasından veriyoruz. Aynı zamanda bu balast, hava firarları dedik. Aynı zamanda yakıtların da hava firarları var. Eğer taşarsa yakıt buraya taşıyor. Ve şu kutuya da tava deniyor. Bunun içine tava taşıyor. Güverteye çıkmasını engelliyor. Bunlar da ambarların giriş yerleri. Manhole diyoruz biz bunlara. Şimdi hazır sancağa geçmişken sancaktan devam edelim.
Şimdi güvertede de gördüğünüz gibi borular var, devreler var. Şimdi bu en baştaki kabloların olduğu bir boru. Onun yanındaki kırmızı olan yangın devresi. Sarı olanlar da hidrolik. Hidrolikler de ambar kapaklarını açmak için kullanıyoruz. Şu an iki şerit arasında, yani sarı şerit arasında olan bölüme de safe way deniyor. Güvenli yol. Yani buranın kaymaz özelliği var. Üstünde ona göre tırtıklı. Güvertede yürürken bunun üzerinden yürüyoruz. Aynı zamanda burada bir merdivenimiz daha var. Biz bunu pilot alıp vermelerde kullanıyoruz. Ne gibi durumlarda kullanıyoruz? Buna combination deniyor. Eğer freeboard'umuz 9 metreden yüksekse combination hazırlamamız gerekiyor. Normalde sadece çarmık indiriyorduk. Ama bu 9 metrenin altında olursa, 9 metrenin üstünde olursa da combination hazırlıyoruz. Combination da bu şekilde. Freeboard'dan kastım da şu şekilde arkadaşlar. Şimdi deniz suyunun olduğu yer ile güverte hizasına ki mesafeye freeboard deniyor. Şimdi devam edelim. Eğer sadece pilot çarmığı kullanacaksak, pilot çarmığı için hazırlık yaptığımız yer burası. Eğer combination kullanacaksak biraz önce gösterdiğim yer. Yine burada devreler var. Burada balast valfleri de var aynı zamanda, onu göstereyim. Biz balast valflerini güverteden açıyoruz. Hemen şöyle açarak. Bu valfleri açarak makine hazırlıyor balast valflerini. Biz valfleri açtıktan sonra söylüyoruz ve tanklara ya su alıyoruz ya da su basmaya başlıyoruz. Bunlar ise ambar kapaklarını açmak için kullandığımız kontrol box'ları. Normalde ambar kapaklarını açarken şimdi teker bir çukura oturmuş görüyorsunuz. Şu pistonlar. Oradaki kontrol sayesinde pistonu yukarı kaldırıyoruz ve tekerleği buradaki hizaya getiriyoruz. Daha sonra kapağı gerdirerek kapağı açıyoruz. Aynı zamanda şu an olduğumuz 4 numara helikopter iniş pisti. Şu şekilde. Bazı limanlarda pilotlar gelirken gemiye helikopterle geliyor. O zaman burayı kullanıyoruz. Buranın aynı zamanda farklı ekipmanları da var. Helikopter ineceği zaman. Şimdi iskele tarafa geçelim. Oradan devam edelim. Şu ince devre ise hava devresi. Güverteye hava almak istersek bu devreyi açarak ucuna hortum bağlayarak havayı kullanabiliyoruz.
Bunlara manhole deniyor. Şimdi üstünde yazıyor zaten. Bu balast tankı var. Şimdi hem ambarın altında var hem yan taraflarda var. Side tanklar deniyor ya da wing tanklar deniyor. Eğer side tanklara girmek istersek güverteden bunu açıyoruz ve içine giriyoruz. Belli aralıklarla balast tankların içi kontrol edilmesi gerekiyor. Öyle durumlarda balast tankı boşken içine giriyoruz ve oradan kontrolü sağlıyoruz. Hemen şunu görmüşken söyleyeyim. Bunlara da frengi deniyor. Frengi deliği. Mesela gemiyi yıkayacağımız zaman burayı açıyoruz ve su denize gidiyor. Limanlarda falan bunu kapatıyoruz şu frengi tapasıyla. Çünkü herhangi bir yakıt kaçağı ya da yağ kaçağı olsa denize gitmemesi için. Bu yakıt veya kaçakların çok büyük cezaları var, hapis cezasına kadar. Yani gittiğiniz ülkeden çıkamıyorsunuz bile. O yüzden bayağı bizim için önemli. Yine burada da bir loçamız var. Burada T-baba deniyor. Diğerlerinden farklı olarak yanlarında iki tane daha çıkıntısı var. Bu gördüğümüz korkuluk tarzı şeyleri de biz puntel diyoruz gemide. Denize kimsenin düşmemesi için, yani bir nevi korkuluk. Ama gemideki ismi puntel. Şimdi baş tarafa doğru yaklaştıkça rüzgar artıyor. Ama şu an güzel bir hava yakaladım. Ondan dolayı videoyu çekmek istedim. Hemen şunu görmüşken göstereyim size. Burada bir tane merdivenimiz var. Aynı zamanda yanında da life raft var. Bu Embarkation Ladder diye geçiyor. Şimdi eğer acil durumlarda gemiyi terk etmek istersek, baş tarafta biri kalırsak bu 6 kişilik bir life raft. Bunu buradan denize atıyorlar ve merdiven sayesinde binebiliyorlar, yani öyle diyeyim. Aynı zamanda yangın dolapları falan mevcut. Belli aralıklarla. Şu an geminin baş tarafındayız. Yine burada kıç tarafta olduğu gibi babalar var, fırdöndüler var. Aynı zamanda burada demir var. Biz burada demirde seyirdeyken neta ediyoruz. Şöyle kilit vuruyoruz buna. Acil bir şey olursa, yani hava falan gelirse koparıp almaması için bayağı sağlam alıyoruz. Buna da baş direk deniyor. Hemen şöyle geminin provasından size göstereyim.
Evet, devam edelim. Burası başaltının ayrıca bir girişi, üstten girişi. Mesela bir parça geldiği zaman falan buradan verebiliyoruz. Aynı zamanda havalandırma olarak da kullanılıyor. Bosun Store diye geçiyor başaltı. Bosun Store'da giriş bu taraftan. Şimdi baş tarafta olduğu için bayağı paslanmış. Bunun bakımı yeni yapılmıştı ama deniz suyu geliyor ve güneş geldiği anda hemen pas akmaya başlıyor. Bu seyirde bunun bakımı da büyük ihtimal yapılacak. Bu iş planlamalarını ikinci kaptan yapıyor gemide. Buranın içerisinde de işte halatta, yedek halatlar var. İşte yedek malzemeler falan var. Ambarla ilgili parçalar var. O şekilde. Yine bu devreler de burada devam ediyor. Hidrolik devreler. Bu ırgatları kontrol etmek için. Bu daha demin Life Raft için merdiven göstermiştim. Life Raft'ların merdiveni attığımız yerde burası. Zaten üzerinde yazıyor. Biraz gemimizden bahsedeyim. Gemimiz 7 ambarlı 82 bin tonluk bir gemi. Japon yapımı. Maalesef ki Japon yapımı gemilerde şöyle bir sıkıntı var. Yaşam mahalleri bayağı küçük oluyor. Yani kameralar falan normalden küçük. Normalde bu tonajda bir geminin kamerası falan büyük olması gerekiyor. Ama kamera videomda daha çekmedim, çekeceğim. Orada göreceksiniz nasıl bir kamerada yaşadığımızı. Ama genel olarak storlar küçük. Hemen hemen her şey küçük. Niye öyle yaptıkları hakkında çok da bir fikrim yok açıkçası. Hello. Şu yaşam mahallini de göstereyim size.
Bunlar yakıt devresi. Gemiye yakıt alacağımız zaman bu devreler sayesinde alıyoruz. Çıkalım. Şimdi hemen burada da bir tane life raft'ımız var. Bunun otomatik patlama özelliği var. Üstünde hidrostatik kilit var şu şekilde. Belli bir derinliğe geldikten sonra patlıyor. Biz de onun üzerine gidebiliyoruz. Onun merdiveni de hemen burada. Turumuza devam edelim. Ve aynı zamanda bilgilendirici posterler var bu acil durumlarda gemiyi nasıl terk edeceğimiz hakkında. Şu an filika katındayız. Bayağı ses var. Bu makinelerin havalandırmaları makine dairesinden geliyor. Burası gürültü olduğu için maalesef biraz ses var. Yine buradan içeri yaşam mahalline kapılar açılıyor, kaportalar açılıyor. Acil durumlarda biz bu kaportalardan dışarı çıkabiliyoruz. Burası da köprü üstü katı. Yine burada bazı bölmelerin havalandırmaları mevcut. Yangın dolapları var. Biz buraya kırlangıç diyoruz. Bunun bir üstüne çıkalım. Buna da baca diyoruz. Geminin bacası bu. Burası da Monkey Deck diye geçiyor. Aynı zamanda miyer güverte deniyor. Antenler var. Burada miyer pusulamız var. Pusulalardan da ayrıntı daha sonra bahsederim. Düdüğümüz var orada. Burada VDR var. Bu gemilerde ya da uçaklarda kara kutu olarak bildiğiniz şey. Voyage Data Recorder. Bu gemi kara kutu. Yani kara kutu olarak bildiğiniz aslında turuncu renk.
Gemi güvertesi de bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.